Hayber kalelerine sığınan Yahudiler yiyecek ve içecek stokları ile Peygamber Efendimizin gitmesini bekliyordu. Hayber kaleleri sağlam, yüksek bir yerdeydi. Ok atsan sana geri dönüyordu. Taş atsan yetişmiyordu. Bağırsan sesin yetişmezdi. Hayber yıkılmıyordu. Hayber fethedilmiyordu. Günlerce bekledi İslam ordusu. Ama Yahudiler kalelerden çıkmıyordu. Müslümanların stoğu tükenmek üzere, moralleri bitmek üzereydi. Günlerce beklediler. Ama nafile. Bu uzun bekleyişten sonra Peygamber Efendimiz bir strateji geliştirdi. Hurma ağaçları kesilecekti. Hayber Yahudilerinin ekonomisi birer birer kesilecekti. Servetleri devrilecekti. Gelecekleri köklerinden kazınacaktı. Zira Yahudi için para, servet, zenginlik her şeydi. Ağaçlar kesildikçe Yahudiler kahroluyordu. Ağaçlar kesildikten sonra burada kalmanın da bir anlamı kalmayacaktı. Anlaşma yoluna gittiler ve taşıyabilecekleri kadar yükle Yahudilerin başkenti Hayber'i terk edeceklerdi. Sen de Hayber Savaşı'na katılmak istiyorsan bir ağaçla sen kes. Sen de bugün sövsen sesin Yahudi'ye ulaşmaz. Taş atsan İsrail'e ulaşmaz. Ok atsan Tel Aviv'e yetişmez. Ama sen de Peygamber Efendimizin stratejisini yapabilirsin. Al baltayı kes Yahudilerin ağaçlarını. Nasıl mı? Evine giren her Yahudi malı bir ağaçtır. Kullandığın her Yahudi malı deterjan bir ağaçtır. İçtiğin her kola bir ağaçtır. İçtiğin her Yahudi malı sular bir ağaçtır. Kolalar, Pepsiler, Fantalar, Damlalar, Hacı Şakirler, Matikler, Algidalar, Danoneler birer ağaçtır. Hayber Savaşı'na katılmak istiyor musun? Öyleyse al boykot baltasını kes Yahudilerin ağaçlarını. Kim zerre kadar bir iyilik yaparsa mutlaka karşılığını bulur, diyor Rabbimiz. Yahudi Siyonist ürünlere hayır.